Yozgat-Sivas Karayolu'nda Çalatlı köyünden çıkar çıkmaz sol tarafta Çalatlı Köprüsü bulunuyor. Ana yolun hemen yanında, 100 metre yanında bulunan köprü çukurda olduğu için pek fark edilmiyor. Ve tabelada tek bir tane olduğundan dikkatinizi çekmezse buradan direkt geçebiliyorsunuz. Köprünün yanına geldiğinizde köprünün yeni restore edildiğini görüyorsunuz. 2019 yılında Karayolları tarafından restore edilmiş. Üst yapısının tarihi özelliği pek yok. Altındaki kemer bölümleri, 4 ana kemeri var. Orijinal gibi duruyor. Üzerindeki bilgilendirme levhasına göre 49 metre boyunda olan köprü 4,3 metre genişliğinde. Ne zaman yapıldığı tam olarak bilinmiyor. 18. yüzyıl Osmanlı yapısı köprülere benzer yapıda. Bu köprü bu bölgeden geçerken görülebilecek olan yapılardan birisi.